Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle köye eczane yapacağız. Bineceğim ben şu trene, gideceğim köye. Hadi trencik, beni uğraştırma. Bineyim gari ha. Git. Git. Ne sıkıntısı var ya. Gitmiyor. Gitmiyor. Aha. Niye gitmiyor ya benim araba? Geliyor. Ya tren yine uğraştırıyor ya. Araba yine uğraştırıyor ya. Beni yine uğraştırıyor şu tren. Yine uğraştırıyor ya. Ben uğraşmayayım diyor ama uğraştırıyorlar ya beni. Vın vın. Buradan Mısır Mahallesi'ne giden yol. Benim şehrim iki mahalleden. Ben köye gidecektim. Oraya eczane yapmaya. Zaten sipariş vermiştim buraya gelmeleri için. Hatta ki şunları öne taşa. Yok. Onlar altta dursun. İki tane koyduk. Bundan iki tane. İki tane. Tamam. Yeter bize şimdilik böyle. Yetmezse almaya gelirim. Şimdi köye giriş çıkışları açtım. Köye nereye yapacaktım ben? Şimdi yer bakmaya gideceğiz de burada oralarda yapılmaz. Oralarda yok yer, güzel yerler.
Biz de o köylülerin sesi soluğu çıkmıyor valla. Köylüler neredesiniz? Ben küçüklüğümü burada yaşadım ya. Ben küçüklüğümü bu evlerde yaşadım ben. Sonra bu köyde okul bile yoktu. Sonra adaylığa çıktım. Muhtar adayına. Olamadım maalesef. Arkadaşlar yer yok ya. Şaka gibi bu köyde. Buraya yapacağım. Zeminde ilk bunlar olacak. Bu köy olduğu için eczane çok büyük olmayacak. Çok büyük yapmayacağım. Çok büyük yapmayacağım. Video çok uzun olmasın diye bazı yerlerinde kırpacağım. Evet. 60, 164'lük gitti. Çok para harcadık ya. Bu köye daha yeni şeyler yapacağım. Şehirde zaten var hastanemiz. Ah, şehirde var zaten. Ama burada yok. Hemen 2 dakika şunları döşeyelim. Şunları da döşeyelim. Döşedim. Etrafını şu taşlarla atalım. Kaç olacak? 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi kırıl ve kırıldı. Ay azıcık olmakta da 5 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar ben 2 dakika şu koli, yani şunları birleştirip geleyim. Evet, şimdi hali böyle. Şimdi hali böyle oldu. Güzel gözüküyor şu an. Şuralarında tahta. Ben pencere sipariş vermedim. Çünkü vakit yetmeyecek pencere yapmaya. Neyse, biz pencereleri sonra yaparım. Pencereleri ben sonra yaparım. Sonra ben pencereyi yaparım. Pencereleri ben sonra yaparım. Ve ben şu çatıyı yapıp size geri döneceğim. Şuraları yapıp ve çatıyı yapıp size geri döneceğim. Bye. Arkadaşlar ev bitti de. Üzücü bir haberim var. Ben kapı yapmayı unutmuşum la, içeride kaldım ben. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. O sırada ben de bu karanlıktan kurtulmaya çalışayım.